Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızdaki amacımız PLC'lerde kalıcı hafıza tanımlamayı, gerekliliğini ve Emko PLC'lerde bu işlemin nasıl yapıldığını görmek. HMI'mde bir adet konveyör yüklü. Çalıştırıyorum. Sensör geçen cisimleri sayıyor. Sayıcımız çalışıyor. Bir de deneme anahtarımız var. Deneme anahtarı sadece çalışma yapmak için herhangi bir fonksiyonu yok. Elektrik kesintilerinde normalde eğer kalıcı hafıza tanımlamazsak PLC hafızasındaki veriler siliniyor. Örneğin sayıcımızın değeri silinecek. Aynı zamanda deneme butonu anahtarımız da eski konumuna dönecektir. Oysa biz bazı hafıza alanlarının silinmesini, bazılarının da silinmemesini isteriz. Dolayısıyla bunları kalıcı hafıza olarak tanımlarız silinmemesini istediklerimizi. Burada iki tane hafıza alanı, yani bir sayıcıyı bir de deneme hafıza alanını kalıcı hafıza olarak tanımlayacağız biraz sonra. Şimdi PLC'mizin enerjisini kesiyorum. PLC'mizde enerji yok. Haberleşme durdu. Sayıcımız durdu. Haberleşme hatası oluştu. Açıyorum. Haberleşme tekrar sağlanacak. Ve dikkat ediniz, sayıcımın değeri sıfıra döndü. Deneme anahtarımın da başlangıç pozisyonuna gelmiş oldu. Yani kalıcı hafıza olmadıkları için değerlerini unuttular. Şimdi biz bunu sayıcı bölümünü kalıcı hafıza, bir de deneme anahtarını kalıcı hafıza olarak tanımlayacağız. Sonucunu tekrar görelim. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar tarafına geçelim. Konveyörümüz görünüyor. İki adet hafıza alanıydı. Birincisi sayıcının değeriydi. Sayıcının etiketine bakıyoruz. Sayıcı değeriymiş etiketimizin adı. Denemeye bakıyoruz. Onun da adı denemeymiş. PLC etiketi kısmına gidiyoruz. M20 dahili rölesinin deneme olduğunu görüyoruz. Hemen gidiyorum buradan kalıcı hafızasını tanımlamaya. PLC ayarları bölümüne gidiyorum. Üstte kalıcı hafıza alanları seçeneği var. M başlangıç adı diyor. 20 diyorum buraya. M20'den itibaren anlamında. Kaç adet hafıza alanını kalıcı olarak tanımlamak istiyorsunuz diyor. 1 adet diyorum. Buraya 20 adet, 50 adet, 100 adet alanda tanımlayabilirsiniz. Yani sadece M20'yi tanımlamış oldum. 5 yazsaydım M20, M21, M22, M23, M24 5 adet hafıza alanını kalıcı olarak tanımlayacaktım. Bir de sayıcımız vardı. Sayıcımıza gidelim bakalım. CV'ydi ismi. CV0 gördüğünüz gibi sayıcı değerin saklandığı yer. Yine aynı yere gidiyorum. PLC ayarları. CV0 buluyorum. Bakın şurada CV0'dan itibaren kaç tanesini tanımlamak istersiniz diyor. Bir tane. Sadece CV0'ı kalıcı olarak tanımlamak istiyorum diyorum.
Genellikle not olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bu kalıcı hafızaları arkalarda bir yerlerde tercih ediyoruz karışmaması için. Örneğin CV0'ı değil de işte CV190, 180'den başlatarak bu şekilde karışmaması için aynı şekilde M kontakların ve D dahili hafıza alanlarını büyük değerler atıyoruz. Başlangıçtakilerde de programımızı yazmakta kullanıyoruz. Yani volatil geçici hafıza alanı olarak kullanıyoruz. Karışmaması için sadece. Özel bir sebebi yok. Bunları yazdıktan sonra, belirledikten sonra mutlaka tamam diyoruz ve PLC'mize yüklüyoruz. Bu yükleme işlemini gerçekleştirdikten sonra artık PLC'mizde bu hafıza alanları kalıcı olarak tanımlandı. Elektrik kesilse bile bunlar değerini koruyacaktır. Şimdi gidelim denememizi yapalım. Gerçekten biraz öncekinden farklı olarak kalıcı olmuş mu birlikte görelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Kalıcı hafıza alanlarımızı tanımladık. PLC'mize yükledik. Şimdi testimizi tekrar yapalım. Aynı şartlarda. Konveyörümüzü çalıştırdık. Sayıcımız çalışıyor. Geçen cisimleri sayıyor. Deneme anahtarını da bir konumundan alalım. Başlangıçta sıfırda başlıyor biliyorsunuz unuttuğu zaman. Şimdi elektriği kesiyorum. PLC'min enerjisini kestim. Haberleşme hatasına düşecektir belli bir süre sonra. Evet. PLC'min enerjisini verdim. Haberleşmeyi tekrar sorgulayıp sağlaması gerekiyor kendisi. Haberleşmeyi sağladıktan sonra gördüğünüz gibi sayıcım değerini unutmamış. Deneme anahtarım da konumunu unutmamış. Kaldığımız yerden çalışmasına başlatabilirim. Arkadaşlar anlattığım bu prensip birçok hafıza türüne uygulanabilir. D hafıza alanlarına da işte başka hafıza alanlarına da sayısı da arttırılabilir. Çalışma prensibi bu şekilde. Umarım bu çalışma yine faydalı olmuştur sizler için. Tekrar başka çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.